Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün ne yapıyoruz? Bugünkü tarifimizde turşu yapıyoruz ama turşumuzu neyle yapıyoruz? Acurla yapıyoruz. Yani bunun acur değil de kelek. Kelek diyorlar buna ve ufak salatalıklarla yapacağız. Kışlık turşu hazırlayacağız. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Önce güzelce yıkadık. Sonra ne yaptık? Ben hepsini temizledim, hazırladım ama sizlerle paylaşmak için bir tane bıraktım. Bu şekilde iki tarafını kesiyorum ve şöyle iki tarafından sadece bıçağı batırıyorum. Salatalıkları da aynı şekilde şöyle kesiyoruz ve bıçağımızı şöyle iki ya da üç yerinden bıçağımızı batırıyoruz ve bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi turşumuzu basmaya başlıyoruz. Burada benim biraz nohudum var. Bunları yıkadım. Şöyle bir avuç nohut attım. Ne yapıyoruz? İçerisine biraz sarımsak da atıyorum. Şöyle 2-3 tane. Bunun içine de 2-3 tane atıyorum. Ve turşumuzu ne yapıyoruz? Karışık turşumuzu basıyoruz böyle. Bu şekilde. Şöyle bir tane, şöyle iki parça, her birinin içerisine şöyle iki tane, iki parça limon yerleştiriyorum böyle. Bu şekilde. Diğer kavanozumuza turşumuzu yerleştirmeye başladık. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi limonlarımızı yerleştiriyoruz böyle. Şuraya yerleştir. Yok orada. Şuraya. De.
Şimdi sayın takipçilerim, turşularımızı böyle yerleştirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi içerisine şöyle bir tatlı kaşığı şeker ilave ediyorum. Bu şekilde. Bir tatlı kaşığı yani. Ve burada her birine bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum.
Ne tuzu?
Bu turşu tuzu. Bunun içerisine yarım yemek kaşığı, yani bir tatlı kaşığı. Ve şimdi ne yapıyoruz? Son aşamaya geldik. Şimdi içerisine elma sirkesi kullanacağım. Şöyle.
Ama ben beyaz sirke daha çok seviyorum.
Bir dahaki sefere inşallah beyaz sirke kullanırız.
Bence o bembeyaz yapıyor.
Şimdi ben bugün elma sirkesi kullanacağım. Şöyle 1, 2, 2 çay bardağı sirke. Yani bir su bardağına denk geliyor. 1 ve 2. Buna da bir çay bardağı sirke ilave ediyorum. Ben turşularımı her zaman genellikle kaynar suyla yapıyorum. Geçen yaptığım turşuda bir takipçim demiş ki kaynamış ve soğutulmuş su değil, kaynar su.
Evet. Hatta şöyle göstereyim nasıl.
Ben şu an kaynar su ilave edeceğim. Bu şekilde Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir Rabbi temmim bil hayır. Kaynar suyumuzu ilave ediyoruz.
Bir takipçimiz de demiş ki çalkalamanız gerekmez miydi? Altta kaldı demiş.
O kendi kendine zaten karışıyor.
Demez.
İsterseniz. Ama kendi kendine eriyor zaten ve karışıyor birbirine.
Evet, bu arada turşumuzu da gösterelim. Çok güzel olmuşlar.
Evet, turşumuzu da göstereceğiz.
Daha 10 gün olmadı ama olmuşlar.
Evet, turşumuz olmuş ve gerçekten çok lezzetli olmuş. Şimdi ne yapacağız? Kapaklarımızı alıyoruz böyle. Turşumuzu bu şekilde kapatıyoruz. Yeni kapaklar kullanıyorum. Bunları mutlaka sterilize yaptık kaynar suyla ve kapakları daha hijyen olması için. Bunu da peçetem de yok. Bunu da kapattık ve bu şekilde turşularımız hazır. Maşallah, subhanallah. Turşularımız gerçekten konuşuyor. <laughs> Çok güzel oldular. Turşunuzu bu yöntemle yapın ve kışa hazır olsun. Şimdi diğer turşumuzu sizlerle paylaşacağım. Şimdi sayın takipçilerim, turşularımız hazır. Şimdi geçen hafta yaptığımız kornişon turşumuzu sizlerle paylaşacağım.
Daha 10 gün olmadı bu arada. 7 gün olmuş.
Evet, 7 gün oldu. Ve şu an turşumuz yemeğe hazır. Bu şekilde.
Yeterli mi bu kadar? Şimdi sayın takipçiler, ben bunu sizinle paylaşacağım. Şöyle. Turşumuz bu şekilde. Mutlaka evet.
Sesinden anlaşılıyor zaten kütür kütür oldu.
Evet, mutlaka turşunuzu yapın bu şekilde. Ben bunu bulanık neden?
Bu arada bu evet.
Çünkü organik sirkeyle yapmıştım. Benim arkadaşım hediye etmişti sağ olsun.
Bu arada bu önceden yapmıştık.
Bu da bu geçen sene geçen sene yaptığım bahçemden topladığım süs biber elma sirkesiyle basmıştım.
Bak ne kadar net oldu. Tam geçen sene aynen.
Mahale sapasağlam ve çok berrak.
Ve çok berrak suyu.
Evet, bunun bu şekilde olduğuna bakmayın. Bu organik sirkeyle bastığım için bu şekilde. Bugün turşularımız hazır. Siz de mutlaka bu yöntemle yapın. Turşunuzu en güzel şekilde kışın ağız tadıyla yiyin inşallah. Bugün benden bu kadar. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Yarınki videomda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.
Çok güzel yalnız.
Evet. Şöyle keseyim bunu. Şöyle. Evet.